Al birini sen ver, birini sen ver.
Heh, Ebrar'a da ver hediyesini İlbey.
Önce birine sonra birine verelim dedik.
Heh.
O zaman sen de Ebrar'a.
Emine. Kadraj.
Ebrar sen de bakalım.
Ebrar.
Da göster.
Değil mi?
Ablaya.
Teşekkür ederim.
Emir'e de söylemen lazım ama Emir yok.
Aç hadi.
Arthur. O yüzden çağırdı zaten.
Tamam. Aç bakalım. Oo, harika bir şey ya.
Çok güzel. Evet.
Hepsini de biliyor.
Aa!
Emine Elma, senin poşetin orada kızım.
Barbie bebek.
Ay çok güzel.
Diyorlar al kutuda. Evet, benim.
Bu ne?
Aa, lamba, gece lambası.
Lamba galiba. Yine yardım edelim mi?
Gece lambası.
Hepsi çok güzelmiş.
Bak bakalım.
Sekme sekme.
Allah açmamışım.
Çok güzel.
Eyvah, en önemli.
Çok yakışır göz rengine.
Ay çok yakıştı. Beğendin?
Çok beğendim hepsini.
Hayırlı olsun.
Aç aç devam et. Heh.
Paketin içinde zaten. Tamam.
Ben de.
Ay neymiş o?
Ya ben pembe istiyorum. Çok güzel.
Seçmeden koydum.
Emine değiştirelim mi bunları?
Gözlerine de kahverengi güzel gibi haberin yapayım sana gel.
Tamam dur ben. Emine ile değiştireceğiz biz bunları.
Değiştireceğim mi? Pipetini de değiştir o zaman. Hadi bak değiştirmek istiyorum.
Galiba sana. Bana Elif verdi çünkü.
Türkiye'nin bardakları ya diyor ki.
Burada. Aa, benimki de pembe.
Aa çok güzel.
Onu beğendin mi?
Evet.
Bu bardaklar da bayağı pahalı.
Benimki pembe.
Yeri çok ama hani böyle şeyken.
Hepsi çok güzel.
Orası falan geldiğinde ama şimdi tek tek almaya kalksam pahalı.
Sen çok güzelsin. Ay yerim seni maşallah.
Hepsini